Kaydı başlatalım. Ses deneme bir iki üç. Alo alo alo. Güzel.
Fame, a flashy accompaniment.
The enemy is picking.
Yani şarkılı bir şekilde maalesef. Zaten oyun oynarken şarkı açmıyorum genelde. Oyun içinde. Ama telefonlar için sıvı soğutmalı aletler var, onlardan al. Bakalım. Dandik malzemelerse almaya gerek yok. İyi bir firma yapmışsa alalım. Genelde bir işe yaramıyor.
Your team is picking.
Az önceki Gus, şimdiki Jav. Aynen. Ha. Görüntümüz falan her şeyimiz iyi değil mi ya? Teşekkürler. Hop. Hop.
Sacrifice everything?
Hop.
For victory? Gladly.
For victory, for victory, for victory. Şimdi lane'de kim gelir karşımıza? Lan ormancıları Argus bu arada. Lane'de karşıma büyücü gelecek. Lan büyü direnci amblemi yapalım o zaman. Bunda infaz yapalım. İşimize yarar. Aslında fiske daha iyi ama videolarda daha eğlenceli oluyor. Evet, Argus baya baya ormancı. Sanki pişman olacağım gibi ama infaz aldığım için bir bakalım. Şimdi altın koridoruna şey gelir. Lunox gelir büyük ihtimalle. Bizden altına kim gider? Gus gider. Bence yer değişelim. Gus Uranüs'ü döver aşağıda. Ben de Lunox'u tokatlarım. Nasıl fikir?
Welcome to Mobile Legends!
Zaten o da bu gitsin aşağıya.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Lan abi bizim takıma düşün diye üç girdik.
Deploy!
<laughs> Eee kardeş. Karşıya düştünüz. Hayat. Hayat hocam hayat. Volkan'a S A. Volkan yayını izliyordur. Aleykümselam. Aa, Lunox midde. Hayır. Karşıma Chou mu geliyor? Lan büyü direnci ayakkabısı aldım.
He's going.
Büyü direnci ürünüyle girdim. Unuttum. Tamam, bu varmış burada. Güzel.
It's the hardships I went through that built me up.
Bu bayağı bozdular.
Roll with the punches.
Ben bunu burada mahvederim ya.
Why take the punch if you can dodge it?
Çar ölümsüz Q'yu kullanırsan ya.
Scar of mine is a badge of glory.
Doğru kullanırsan daha doğrusu. Bir gel seni tekleyelim. Lan!
Life is a fight. Try to be the winning side.
Abo. Oğlum herkese kafa tutuyorum lan, ne oluyor? Ya, o, o da benim hakkımdı yani bro, şimdi ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim, o da benim hakkımdı yani.
No time for regret.
O da benim hakkımdı.
It's a journey with no end.
Allah ikinci baltayla başlamak da iyi ama ben Kanosamış balta yapayım.
An ally has slain the turtle.
Çar'ın yaşama şansı yok bu çar karşısında. Uzun vadede belki.
An ally has
Onun için de belki bir tane Atlantis kargısı koyarız.
Initiate retreat. Launch attack.
Resilience and determined.
An enemy has been slain.
Geldiler kanka bu arada.
Ally has been slain.
Evet ya, bayağıdır ormancı oynamıyoruz.
My fists, my life.
Biraz oynamayı özledim.
You have been slain.
Bana kafaya taktı ya. Bana kafaya taktı Kufra. Aslında tepkiyi de vermiştim ama benim ultiyi bozdu bu. Kullanamadım, o yüzden yattık aşağı. Yoksa ölmezdim.
Time for regret.
Birazcık altın alacak galiba Chu. Hoş bir durum değil. Chu'yu da döverim ki bu çarla. Problem yok.
Killing spree.
Babaları gelsin ulan.
Killing spree. Shut down.
Şunun altını aldım da.
Double kill. Triple kill.
Dalga geçe- geçelim derken keseceğim çocuğu birazdan.
Learn from defeat.
Monster kill.
Aga be. Üzüldüm lan. Şaka şaka, gel bir daha keselim gel.
Team destroyed a turret.
Kes burayı kardeşim. Aynen öyle, turşu oldum birazcık ama.
Ally has been slain.
Learn from defeat.
Buna yardım gelseniz daha iyiydi ya. Bunu kesemem tek başıma.
Ally has slain the initiate retreat.
Galiba hediye edeceğim bunu çocuklara.
Initiate retreat.
G G.
Launch attack.
Kanka kalabalıklar lan. Harbiden infazım işe yaramadı.
Roll with the punches.
Shut down. Ally has been slain. Launch Your team destroyed an enemy has been slain.
Git artık. Git artık. Harbiden oyun başından beri buradalar. Başka işiniz mi yok yavrum?
May knows where it's going. I bring hope with my very hands.
Your team destroyed a turret.
Argus'u geliyor olabilir.
Slain.
Learn from defeat.
Aa, kaçırdım onu. Uçar niye oynanmıyor acaba şu an? Bayağı da iyi durumda bence.
My fist, my life.
Initiate retreat.
Biliyorlar mı? Oo! O ya abi bunların ya abicim başka işiniz yok mu? Kafayı mı yediniz ya? Ölmedim lan. Çaktırma. Allah'ım! Oh!
You have slain an enemy.
<laughs> Kardeşim benim.
Launch attack.
Bence beyaz atmayalım. Doldururuz canım.
Enemy has been slain.
Güzel.
Enemy has been slain. You destroyed a turret.
<laughs> Ölmüyoruz.
Roll with the punches.
Ah, ah, ah.
An ally has slain the turtle.
Bir bassaydım, bir bassaydım onu. Onu bir bassaydım o zaman görecektiniz. Niki oynuyorlar karaktersiz herifler ya. Vallahi Niki oynuyorlar ya.
Request backup.
Alıştık kardeş, yiyoruz zaten yayıncı fokus, sıkıntı yok.
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
<laughs> Oyunu salıp bot oynuyor. <laughs> Onların derdi başka. Onlar soytarılık peşinde.
With my fists!
Üretme.
Launch attack! Launch attack! An enemy has been slain.
Abi yanıyorum ya. Harbi yanıyorum resmen.
Your team destroyed a turret. Launch attack! Initiate retreat.
Direkt dakika dokuz ordu. Yani skorumun iki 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 olmasına bakmayın. Oyunu kesinlikle buraya ben getirdim yani. Erken oyundaki hareketlerle. Bu kadar fokusu yemeseydim.
My fists, my life.
Kanka Lord ya.
I take the punch.
Bunlar oyunu bitirdiler yani şu an. Dondu oyun. Yok oldu. Oyun diye bir şey kalmadı.
I bring hope to my
Biter zaten.
Request backup.
Kanka direkt girebilir miyiz? Gelsenize.
Our turret has been destroyed. Initiate retreat. Ally has slain Lord.
Güzel. Bekle şimdi bro.
Turret is under attack.
Ne aldık lan? Ha, saldırı yapmayı düşünmüyordum ama. Şu orada yatacak.
Our turret has been destroyed.
Allah'ım sabır ya.
Strong and determined.
Killing spree.
Kes şu enayi ya. Allah aşkına kes ya. Kafayı yemişler ya. Lan!
The world makes
Az önce botta kafana vurduk kardeş.
these go.
Hıncını alıyorsun galiba. Yediğim beyti unutamamışsın.
It's the hardships I went through that built me up.
Sen de soytarılık yapma lan. Oha reis sakin ol. Reis sensin.
Mega kill.
Reis sensin.
Launch attack. Team destroyed a turret.
Ölebilirim.
Destroyed a turret.
Lan harbi ne oynadık be. Sağlam maçta. Yani büyük ihtimalle gümüş alacağım ama gerçekten hak ettiğim şey gümüş değil.
Team destroyed
M V P de belki tartışılır ama. Alamadı fotoğraf. Alamadı fotoğrafı. Sağlık olsun. Kadir Kubilay.
victory!
Exo. Exo. Exosai. Bir de Tauru Marahu. Bir de Nutella. Teşekkürler limonlar için. Hmm. Oynayacak o kadar çok güçlü çar var ki. Bari almışız şeyi. Ne diyeyim ki ya? Ne diyeyim abi ben size ne diyeyim? Ben ne diyeyim size ya? Osman gerçek mi lan? Klasik cevabımızı verelim. Yo.
If only I had freedom.
Ne yapacağım ben bir de bunlara?
Don't
Kankam yaylan şuradan.
Initiate retreat. Request backup.
İki olmam lazım.
Only I had freedom.
Ettin beni genç.
Would you help me find my brother?
<laughs> Abi midde neyse oynarız ya. Aman ağlamaya gerek yok. Ağlamak bir şey değiştirmeyecek şu an.
Did you know the flowerland of Materia Lucana?
Hızlısın. Birader niye hep güzel yerlere atıyorsun? Hayırdır ya?
Only
Rahat takılabilirim, manası yok.
I am the top student of the academy after all. Request backup. Would you help me find my brother?
Aşağı gitmiş.
Ally has been slain. An enemy has been slain. Ally has been slain. Ally has been slain. Launch attack!
Nasıl lan?
Ölmeyeyim ya. İyi oynadım ha devamında. Güzel. Ben bir tur base'e gitmeliyim gençler. Yoksa beni harcayacaklar. Adam nasıl dodge'ladı anlamadım. Ama güzel sıyrıldı yani oradan. Load sesi aldım. Dakika beş olmamış minyona ne ulti atıyor acaba arkadaş? Sorunu ne?
Request backup.
Elmas elmas mı?
Yukarı gitmiş.
Oh oh nine nine.
Ally has been slain. An ally has slain the turtle.
Mortem bir elmas göndermiş. Bir dakika bakacağım. Hazır cevap Kaptan Jack So'ya.
Slain. Initiate retreat.
Sizi öldüreceğim Mortem. Yapma.
Enemy has been slain.
Don't test me.
Launch attack. Killing spree.
Heh. Mortem teşekkürler. Şu an beynim durdu. Bayağı var yeteneklerimize ya.
Do you know the flower land is not Flora in
Allah! Allah! Kaç. <laughs> Kaç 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 kaç. Yok ya. Yok ya.
You have slain an enemy.
Kaç olsun. Artık base atmamıza da gerek yok.
You know
Canımızı pıtır pıtır doldurabiliriz.
not Flora in
Çatır çutur doldururuz. Yok ya.
How dare
Allah!
Team destroyed a turret.
<laughs> Abi rezalet ya.
I
Gerçekten. Rezalet ya.
Request backup.
Selena sen bittin oğlum. Yayını izliyorsan sen öldün. Sen şu an yaşamıyorsun. Haberin yok sadece.
Slain.
Captain Jack Sparrow. Gel buraya.
Request backup.
Ne yapıyor?
Our turret destroyed.
Sat oğlum orayı.
Elmas mı? Oh, nice.
Jackson bir elmas göndermiş. Mortem emoji attım. Varsayın. Peki ben anlamıyorum sizi. Valla siz kendi aranızda konuşun. Sağ ol Jackson.
Hmm. How dare you? Launch attack! An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Hii, öldüm. Claude'u görmedim. Yapacak bir şey yok.
Been slain.
<laughs> Claude'u görmedim. Claude'u görmedim.
Team destroyed a turret.
Soytarılık peşindeydik o ara. Kattan atladı umutlarım. Ölmemiş.
Me. Request backup.
Ne ter manyağı oldum şu an. Terden ölüyorum ula. Biraz mikrofonu ağzıma sokayım. Selamünaleyküm. Ben geldim.
Elmas mı? Oh, nice.
Jackson ya elmas daha atmış. Tamam bu da O C'ye gelsin. Daha da limonum kalmadı. Peki. Peki.
You have slain an enemy.
İnfazla beş yüz defa bastım. Bir defa işlemedi. İyi ki işlememiş. Bunlar şimdi Guinevere'ler genelde çöp oluyor ya. Ondan saflaştır almamışlar da. Hayırdır oğlum? Ha?
And my talent.
Hayırdır? Mid lane'de oynadığım halde tokatlarım ha. Akıllı olun. Claude'un ormanlarını keselim.
If only I had freedom. Request backup. Request backup. You have slain an enemy.
<laughs> Kardeşim.
Launch attack.
Ağlıyorsun Change kardeşim. Kardeşim change alıyorsun. Minyonlara ulti atıyorsun kardeşim.
Your team destroyed the
Onu taşıyorsun kardeşim. Bunu sal. Bunu reise sal. Bunu reisine sal. Sal. Azıcık, azıcık şerefin onurun varsa bunu reisine yokmuş. Öğrenmiş oldum. iki dört oynuyorsun. Utanman da yok.
ally has slain the turtle.
Yani sen ultin yokken kimseye girmiyorsun. Bırak ben atlayayım bari her yere.
If only I had freedom.
Korkudan ne yapacağım şaşırdım bir an.
Hmm.
I am the top student of the academy after all.
Ne yapalım itemi? Tellal yapalım mı ya? Bilemedim ki. Karsopası yapsam Claude için. Bence gayet iyi olur. Sonrasını düşünürüz ya.
How dare you?
Buraya tekler miyim? Zor be bu.
I Initiate retreat. Me after all.
Baba Dodge makinesi Dodge.
I have been slain. Me.
<laughs>
Initiate retreat. Initiate retreat. Killing spree. Your team destroyed a
İnfazı basamadım, sen dua et. Onu keserim herhalde lan. Gelirse. Oo. Kesemem.
I'm the top student after all.
<laughs> Kuduruyorlar. Ben de zevkten kuduruyorum.
Launch attack.
Ben de zevkten kuduruyorum.
Flower.
<laughs> Hop.
I am the top.
Kanka on iki Lord'u alalım ya. G G. Oğlum biri bana bu kadar emoji atsa, dalga geçse büyük ihtimalle kötü şeyler söylerdim ya. Neyse biraz efendi olalım, dur şımarmayalım.
Ally has been slain. Initiate retreat. Your team destroyed a turret. An ally has slain Lord.
O Lord'u niye aldık bilmiyorum ama sonumuz hayır olsun.
Request backup.
Başka bir şey demek istemiyorum. Gitmeyeyim buraya, dur.
Don't test me.
Ya. Senin nickin nasıl okunuyor ya? Style diye mi okunuyor lan?
Ally has been
Style diye mi okunuyor?
Request backup. Killing spree.
<laughs> Guinevere. Guinevere kardeşim. Guinevere.
Request backup. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Ultime daha var mı?
Shut down.
Var.
Mega kill. You help me find my brother.
<laughs>
Your team destroyed a turret.
Babam. Babam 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 babam. Vurma lan. Sen can dolduramazsın zaten bundan. Çok şey yorma bizi.
It's magic.
Bir yakalasam. Oğlum Claude'da şaka olur mu ya? Hı?
Ally has been slain.
Claude'da şaka olur mu?
Ally has been slain. Kill. Double kill. Unstoppable. Double kill. Triple kill. Wiped out.
Hadi eyvallah.
Victory!
Evet. Bu ikisi Maranoid kanalına, kanalına kafi. Ve Maranoid'e bir kapanış yapalım. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz maçlar her akşam D Live'da canlı yayın açtığım cümleye devri kurdum. Her akşam D Live'da açtığım canlı yayındandı. Öyle. Umarım keyif almışsınızdır. Videodan çıkmadan önce videoya beğeni atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.